Can bizi buldular.
Ahmet seninle birlikte geliyorum, devam et. Ahmet arkandayım kardeşim.
Hayır hayır.
Söylüyorum infoyu.
OpFor has located a
Çık
Böyle bakalım.
bomb.
sağda, çık sağda, işaretledim. Helal. Sola bakıyorum. Rappel da var. Rappel da var. Helal. Bravo oğlum. Aşağı gel, merdivene gel. C4 çekti. Burada herif, merdiven. Merdiven burada, işaretledim.
Last operator.
Bravo.
Bak
Bak kardeşim.
OpFor
<laughs> Hayır böyle ya. Aa adam geldi.
adam geldi.
Abi Simon Kaan of susak abi.
Orada orada bak.
zone, you will be detected by hostiles.
Tamam.
Kalkacak. Tam beni nasıl görüyor?
Rangers'a.
Ananı ki.
Yo.
Aga keşke vurmasaydın hiç.
Sofia injure bu arada. Lamay çıkal abi bu.
Kalkmıştır oğlum çoktan.
Kalktı lan kalktı.
OpFor last stop standing.
Kana bak, kan gölü olmuş yer anasını. Aha aga.
Aa, inanılmaz.
Oy. Geliyor.
Ya senin git buradan ya.
Harika.
Yazık
Bir şey değil mi?
Buradan.
Yaklaş yaklaş.
kafana öyle.
Herife yaklaş. Herife yaklaş ya.
Tam
Çok geç şu an, doldu bile.
I'm fast as fuck boy.
Solda şey var bu arada. Ha.
The defuser has been recovered.
tam karşı.
Maestro.
Oo! Dodge skills.
Fast as fuck boy.
Ay. Aga be.
Close'du.
Close one, close one.
Ah.
The defuser is now secured.
Orada adam var böyle. Ölmüş.
Ne demek? Hı.
Friendly.
Benim herhalde o.